Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ayıcıklar buldum. Bu ayıcıkları aldım. Hobi dükkanında satılıyor. Küçük ayıcıklar. Aile yapmak istedim. Bu Sylvanian Family var biliyorsunuz. Sincaplar var, ayıcıklar var. Ben ayıcıklar buldum. Onlara kostüm yapacağım şimdi. Kostümleri çok basit yapacağım. Keçelerim var, renkli keçelerim. Şimdi babaya bir pantolon yapacağım. Kestim boyuna göre yapıştıracağım. Biliyorsunuz bunlara ev yapmıştık. Eve, evde bir dekor olduğu için koltuğu var daha doğrusu. Koltuğa oturtacağım. Ön tarafa giydiriyorum sadece. Arka tarafı pantolonun yok. Ama siz oynayacaksanız aynı zamanda, ben yapıştıracağım çünkü bunları. Oynayacaksanız siz arka tarafına da pantolonu yine keçeden keserek yapıştırabilirsiniz. Askılarını yaptım. Evet, babamız hazır. Şimdi anneye kostüm yapacağız. Ona yine pembe keçeden bir elbise yapacağım. Çok basit. Umarım seversiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Böyle küçük objelerle oynamak hoşuma gidiyor. Evet, başına kurdele yaptım. Evet, şimdi küçük ayıcığa yapacağız. Bu pembe ayıcığımız kız. Ona pembe, daha doğrusu mordan, mor tülden bir etek yapmak istiyorum. Etek yapacağım. Elimde büzdüm. Küçücük bir etek yaptım. Çok minnak bir şey oldu. Evet, ufak kızımız da hazır. Erkek ayımıza da babası gibi pantolon yaptık. Hazırlar ailece. Hepsinin kostümü tamam. Çok basit bir şekilde yaptık. Birazcık daha süsleyeceğim şimdi. Annenin elbisesine küçük aksesuar yapıştırdım. Evet, ailemiz hazır. Evet, böyle e, içine yerleştiriyorum yaptığımız dekorun içine.
Küçük mavi ayıcığımız babasının yanında, pembe ayıcığımız da annesinin yanında. Bence güzel oldu, ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şen ablanın videolarını mutlaka takip edin, tamam mı? Hadi kolay gelsin. Bay bay.